Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte YouTuber olma oyunu oynuyoruz ve başlıyoruz. Bu adam mı lan? Bu adam mı? Bu adam mı? Şöyle yapalım. Şöyle olalım. Kanal ismi Takoş ile Mimoş. İle Mimoş. Tamamdır. Harika bir isim. Sizi şimdi en çok izlenen listesinde görebiliyorum. <laughs> Yok daha neler. Bu sizin yatak o, yani profesyonel blogger stüdyo. Hadi ilk videonuzu yapmaya başlayalım. Başla. Bu konularda oyun. Oyun. Video yaparken daha hızlı yapmak için ekrana dokun. Yapıyoruz videoyu. Video. Ve kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Bitti. Bir daha. Normal. Abone 24. İzlenme de 24. Ne diyor? Bu sizin kanal. Burada videolarınızı ve kanal yorumlarını tamam. Z'ye kulak verip hatırlayın. Neyin trend olduğunu öğrenebilirsiniz. Kanalım daha yeni buldum. Abone olabilirim. Aa, küfür etme. Çık. Hemen dizüstü bilgisayar. Paramız yok. <laughs> Bence daha önce hiç çalışmaması tamamen yanlış. Aa! Takoş Lemmaş kesinlikle bir robot. <laughs> Adım Samara, 14 yaşında, yani eğer yaşasaydı.
Neyse çıkalım bir daha video. Ve başlıyoruz. Bu sefer sinema. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir sinema izliyoruz. Gerçekten çok güzel. Uhu. Çok eğlenceliymiş. Bence burada böyle olması gerekiyordu. Oho, çok eğlenceli. Umarım sevmişsinizdir. Ve kendinize çok iyi bakın. Ve bye bye. Yayınlayalım. Oo, çok beğendi. Abone patlaması, izlenme patlaması yaşadık. Güzel kanal, teşekkürler. Yaşam için tek. Tarz her şey değil. Daha fazla çal. Oo, hepsi çok iyi. Hayır. Berbat dedi. Tamamdır. Dizüstü bilgisayar. Aa, paramız kalmadı. İki videomuz var. Böyle başlayalım. Eğlence. Hayır, 29 dakika. Bence reklam izleyelim. Ve reklam izledik ve coştuk. Yayınlayalım. Aha, 387. Abonemiz inanılmaz arttı. Dizüstü, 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 dizüstü bilgisayar. Elmasla kullanalım. Bir tane. Bir tane daha kullanalım. Yeter. Görev tamamlandı diyor. O bu 1300. Oo. Bir daha gidelim. Oba.
Poster alalım kendimize. Bu kadar yeter. Devam ediyoruz. Aa, post ne geldi? Yok. Kabul etmiyor. Ve eğlenceyi beğenmişler. Ama 59 dakika. Telefon çalıyor. Böyle mükemmel yatak odamı görmek. Hadi gidelim. Oo, bayağı güzel bir yeri var. Güzel. Bunu da alalım. Ve onunla işbirliği yapıyoruz. Harika. Bir sürü abonemiz oldu. Yes, plaket aldık. Plaketimiz var. Hakim arıyor. Aa, en çok kötü almış. Oo. Herkes çok güzel diyor. Çoğu yani. Sadece bir kişi kötü dedi. Bu ne? Eldivenim. Biri arıyor. Gidelim bakalım. Kim arıyor? Otomatik basıyoruz. Ay, iki kere basıyoruz üst üste. Ta ta ta. Orada bu neymiş? Bunu da alalım. Bunu da alalım. Ama buna paramızı.
O görüntülenme artıyor. Dokun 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 dokun. Bu çok uzun sürecek. Ben bunu bitirip geliyorum. Ve geldim. Yayınlayalım. Oo, bayağı beğenilmiş. Abonem 2600. Ve bir yıldız oldum. Allah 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 Allah. Hu, hu, hu. Kim arıyor? Hey hey hey. Spor için ipucu eğlenenler. O arkada ne biçim 4 yıldızlı plaket var. İsterim. Ve onunla birlikte işbirliği yapıyoruz. Yes. Boyun akıllı. <laughs> Çok kötü vereceğim hepsine. Bu sayede adam <laughs> kaybediyor ya. Yuhu. Güzel, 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 güzel. Hepsine iyi dersek ne olur? Böyle. Biraz alışveriş yapalım. Bir ışınlandırma artık bitti. <laughs> Paramız. Ve son şeyimizi de yapalım. Oyun. Yapıyorum.
Yap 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 yap. Görev. 2000 oldu. Işıklandırmaya güçlendiremiyoruz. Kurbağa saati de. Aha, biri arıyor. Kim arıyor? Bu videoyu da yapıyorum. Ve arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı da unutmayın. Kendine çok iyi bakın ve bay bay. Bakalım kaç abone olacağız. Oo, ve bay bay. Ayrıca 10.000 aboneye ulaştığımız için plaket verdiler. Oho. Ve burada videomuzu daha sonra veriyoruz. Bay bay.